Mıstık! Mıstık! Allah Allah. Ya ben çok emindim sesin buradan geldiğine ama yani niye böyle oldu ki? Bülbül'ün sesi miydi acaba? Ne haber Bülbül?
Ulan bayırdan beri mıstığın sesini duydum deyip duruyorsun. Aha duydum şuradan geldi, aha duydum buradan geldi. Oradan oraya sürükleyin bizi, ne yapıyorsun?
Ya benim sabahtan beri girip çıkmadığım delik kalmadı. Şu gördüğüm muameleye bak yani. Sabahtan beri ben Mıstık'ı arıyorum.
Bana bak, sen beni mi oyalıyorsun yoksa?
Ya ben seni niye oyalayayım? Saçma sapan şeyler söylüyorsun bana Zeliş. Allah Allah. Ya Mıstık sen de neredesin? Yani ben seni duyamadım, sen beni duy kardeşim. Hadi çık. Ya Allah aşkına duy sesimi, çık ortaya ya. Oha.
Aha.
Ya Zeliş abla, var mı artık şu sensiz Meli abiye ya? Al, buldu beni işte, mutlu musun?
Mıstık.
Ulan dileğimin böyle jet hızıyla var ya kabul olacağını bilseydim.
Başka ne dilerdin?
Yine aynı şeyi dilerdim, ne dileyeceğim?
Mıstığım sen niye kaçtın, korktun mu bir tanem ya? Ne yapıyorsun burada sen? Ha?
Mıstık oğlum sen niye kaçıyorsun ya? Ha? Bak ben senin kirvenim, herkes geliyor teker teker benden hesap soruyor. Ben kimseye hiçbir şey söyleyemiyorum, açıklayamıyorum.
Ben kirve falan istemiyorum. Çok korkuyorum ben.
Mıstığım sen onun dediğine bakma, hiç acımayacak, korkma.
Ya ama Zeliş abla, bu doktor usturacak.
Tamam, tamam, tamam. Canım benim hiçbir şey yok. Korkulacak hiçbir şey yok. Geçti. Tamam mı?
Çocuğu bıraksana, boğulacak.
Geçti oğlum, abartma. Büyütme böyle şeyleri, tamam.
Zeliş abla, doktor beni kesecek. Kıtır kıtır kesecek. Konya Ovası gibi bak böyle dümdüz yapacak.
Mıstık saçmalama böyle Konya Ovası falan. Nereden çıkıyor oğlum bunlar? Ha, kim söylüyor sana bunları ya? Oğlum bütün erkekler sünnet oluyor. Öyle olsaydı hepimiz sıraya girer miydik sünnet olmak için?
Öyle saçma sapan konuşursan çocuk böyle korkar işte.
Ya saçma sapan ne konuştum, bir şey demedim ki. Oğlum sen de niye beni o kadar ciddiye alıyorsun lan? Ha? Yani insan kendi düğününden kaçar mı? Ne ayıp.
E Konya Ovası diyor.
Kim diyor?
Sen?
E dedim mi? Tamam senin coğrafyan kötüydü, ben onu anlattım. Ben sana hem Konya Ovası'nı anlattım hem Mevlana'yı anlattım.
Ne coğrafyası be.
Sen git o dümdüzlüğü al.
Sus! Sus artık. Konuşma daha.
Yardım da edilmiyor kimseye ya.
Fıstığım korkma. Hiçbir şey olmayacak.
Gel gel, tamam.
Korkma.
Aferin sana.
Heh, geçmiş olsun.
Sağ ol Fikri abi.
Hay maşallah, hay maşallah. Taş kararının son sürüm delikanlısı ha.
Bir fotoğraf fark ettim Fikri abi ha.
Ettik tabii. Gel, gel usta gel. Gel kızım, gel oğlum. Gel bakalım. Çektin mi? Ha.
Heh, hadi bakalım. Hadi geçmiş olsun, geçmiş olsun. Hadi gidelim güzel. Bakalım, oh, iyi altından bir şey.
Ya bakayım çocuk adam. Bu anı ölümsüzleştirelim.
Hani altınlar nerede? Sen dur ya dur. Önce bedelini öde. Yok öyle beleşten fotoğraf çektirmek falan. Sırayı dolduruyorsun burada.
Ayıp sana, ayıp. Sana ayıp.
Boşuna
Sana ayıp, sana yürü.
Oğlum.
Hay maşallah. İcaben binde bir altın yeni.
Sağ ol abi gel.
Fotoğraf da çekelim. Tamam, hadi geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Ne yapıyorsun be burnumun dibinde?
Baktım senin boynun kopacak bana bakmaktan. Dedim ben gideyim de yakından incelesin beni. Yakışıklı mıyım?
Çiyan neyse sen de olsun gözümde. Şaka yaptım şaka. Senin de kendi çapında bir giderin var tabii. Ama azıcık alıngan gibisin.
Hı.
Daha dün koynumda ninnilerle uyuttuğum yavrum ne ara böyle büyüdü?
Öyle olur Peri Hanım. Boynunuzda uyutursunuz, büyütürsünüz. Sonra biri gelip alır gider. Siz de elleriniz bomboş, bir başınıza kalırsınız.
Öyle demeyin Şakir Bey. Elbet elinizi tutacak biri çıkar karşınıza. Zeliş, sarı çizmeli yabancı gibi ne duruyorsunuz uzakta? Hadi gelin. Hadi hep birlikte bir fotoğraf çekinelim.
Hadi çekelim.
Hadi.
Haydin.
Gençler birbirimize biraz yaklaşalım.
Biraz daha. Az daha yaklaşıyoruz.
Çekeceksen çek ulan.
Yoksa vuracaksın değil mi?
Peynir.
Peynir.